Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Football Tactics and Glory serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar son bölümde kümede kalmayı garantilemiştik. O yüzden şu an son iki maçımıza oldukça rahat çıkacağız. Keyif almak için oynayabiliriz. Üst sıralara çıkıp çok fazla işte buradan ün puanı kazanma şansımız da olmadığı için oyuncularımızı geliştirmeye çalışacağız vesaire. Son iki maçı bu şekilde geçireceğiz. Göze hitap eden futbol oynamaya çalışacağız filan gibi böyle birkaç klişe şey söyleyeyim. Rakibin defansı kötü gibi. Ne yapabiliriz? Şimdi Hutchinson'ı oynatacağım. Belki gol krallığında bir aşama kaydeder diye. Patton'u oynatacağım. Çok ihtiyacımız var bir tane sol forvete. Defansif orta sahamız iyileşmiş ama yarı sakat. O beklesin şimdilik. Yani çok yorgun. Buradaki defansın yerine bunu oynatayım. Sol forvetleri var. Bir tane defansları var. Şimdi kimi satmak istiyorum? Satmak istediklerimi oynatacağım. Evershred'i de oynatayım. Şu istek şeyi ortalama olanları oynatalım ki istek talepler artsın. Futbolculara talepler artsın. Mesela şu Saker'in talebini yükseğe çekmeyi başardık. Oynata oynata. Sağ bekimiz maalesef çok uzun süre sakattı. Onu çok oynatamadık. Onu aslında ben satacaktım. Oynatıp. Niyet o şekildeydi. Bunun defansı da gerilemiş mi ya? Ha, bu Evershred. Benim kafa karıştı, pardon. Sağ bekimiz burada. Ha. Bunun bedeli çok düşük gözüküyor da bunu oynatınca şu ilgisi artınca yükselecek. 3 yıl kontratı var. Sıkıntı yok. Seneye de yedek olur. Arada sağ bekte oynatıyoruz. Şu şeyleri engellesin diye, sağ forvetleri engellesin diye. Şimdilik böyle çıkalım. İkinci yarıya Evershed'i sokabilirim oyuna. Öyle çıkalım hadi. Çok fazla oyalanmayalım maç öncesi. Dediğim gibi artık ün puanı kazanmak, sezon sonu kazanacağımız ekstra puanlar bizim için önemli.
İşte en çok top kapma, en çok kurtarış yapma. Kalecimiz devre arası değiştiği için eski takımında çok fazla başarısı yoksa çok fazla bir ödül almayabilir ama şu koçum benim bu defans Dawson geçen sene de takımımızın bel kemiğiydi. Oldukça geliştirdi kendini bu sezon. 5 level birden atladı o şeyi barları doldurunca. Bu adam yılın takımında yine ön puanı kazanabilir. Nasıl topu kapıyor koçum benim. Pas vereceğiz. Kayma özelliğini kullanmak için Teor'dan geldi. Bir kere başarısız olduğunuzu göreyim ya. Bir kere şu skill özelliklerinde bir kere topu kapamadığınızı, foul yaptığınızı göreyim. Gel gel. Saker'i oynatalım. Liberomuz da çok iyi oldu ya. Libero'yu seviyorum. Derken topu çıkaramadılar. Kaleci zor kurtardı. Bir de sert şut çekmiş rakip. Normal şut da çekmemiş. Kornere çıktı top. Kontrol 45. Bizim kontrol canavarı oyuncularımız nerede? Kontrol. Şimdi buraya defansı yüksek olanı alacağız önce. Defansı 72 olanı şuraya alalım. Pası kessin. Yani öyle olunca bu oyuncuyu almaya yer kalmadı. Neyse. Bu arkadaşın kontrolü 40 ama terste kaldı ya. Kareyi komple bıraksam mı? Bu arkadaşı başka yere çekeyim. Şu kareye hamle yapmayacağım ya. O kare boş kalsın. 40 olan oyuncuyla şuraya hamle yapacağım. Bu kare çok kritik. Ah. Güzel güzel. Topu aldık. Dışarı orta yapmış zaten. Dışarı gitti top. Neyse. Dakika 45. Uzun paslı bir pozisyon yaratabilir miyim diye bakıyorum. 1, 2, 3, 4. Uzun pasla da bir şey yapamayız.
Bunu oynatacağız. Sol forvet, sol forvet. Artık stres yapmıyorum. Nasıl olsa ligde kalmamız garantilendi. Böyle kötü zar atınca falan sinirlenmeyeceğim. Bir içeri yardırmayı deneyelim. Son bir kere. Çalım ata ata. Daha buraya çalım atamadık. Uzun pası olan sol forvet. Uzun pası nerede kullanabiliriz hiç fikrim yok ama. Belki orta saha gibi oynatırız sol forveti. Oradan gol atacak neredeyse. Adamdaki özgüvene bak. Biz buradan topu nasıl çıkaracağız? Niye uzun pas yaptım yanlışlıkla? Direkt rakibe attık. Rakip süre geçiriyor, çok ilginç. Ben zaman geçirirsem ben daha fazla zaman geçiririm. 55 kontrolü var. Bu adama hiç topu almaya hamle yapmayalım. Şöyle yapayım ben. Bir de şuraya geçeyim. Adam uzaktan şutlar deniyor ya. Riskli hamleler deneyeceğim. Şöyle. Aha işte benimki geçmez. Rakibin yaptığı her şey %100 tek seferde geçer. Benimki geçmez. Bir de 76 üzerinden 10 atarım. Foul yaparım. Bu golde yiyelim de riske girmek ne demekmiş görmüş olalım. Sen kimsin ki riske giriyorsun? Dakika 86. Geç abi geç. Adam birde bir her hareketi tutuyor. Şutu geçiremiyor bu da bu maç. Top bende kaldı da buradan <laughs> ne yapacağım? Herkes burada.
Hiçbir şeye adım atacak yer yok. Buradan şu pas verip bir şekilde şut deneyebilsem. Böyle bir şey deneyeceğim. Pozisyon değiştirme. Bir daha pozisyon hareket. Şuraya pas verebiliyor muyum? Uzun pas. Ama uzun pas şeyden geçmiyormuştu. Arada futbolcu olsa skill move denemiş olduğum için bir tur kazanacaktım. O da tam çaprazdan düz denk geldi. Hiçbir futbolcuya denk gelmedi. 0-0. Bir puan daha aldık. Sol forvetimiz sonunda sol forvet oldu. Patton özellikleri yükseldi. Bu şu an sol forvette önümüzdeki sezon ortalığı dağıtacaktır diye umuyorum. Bir sağ forvet, bir sol forvet. Bir maç birini oynatırız, bir maç birini oynatırız. En azından birileri dinlenir. Forvetlerimiz yorulmamış olur. Şu arkadaş 3. seviyeyi öğreniyor. 3 yıl süresi var. Bunu öğretirsek... Ben mi öğretmiştim bunu ya? Bunu ben mi böyle geliştirdim? 3. skill kafa vuruşu. Ben genelde geliştirmem bunları bu kadar ama. Kaleci de gelişmiş. Kaleci de şunu geliştireceğiz. Kaleci de fokus artsın. Önce defans puanı kazansın kaleci. Takım gelişiyor. Ünümüz artıyor. Şimdi şu ün puanlarını hemen 74 lazımmış ün. Defans geliştirmeyi falan yapacaktım da artık bir dahaki sezona. Son maç ligin birincisi Sheffield olmuş. Artık o da birinciliği garantilemiş. Biz de çok geçen 3 gol yemiştik. Böyle çok gol yemezsek Blackpool'un üzerinde bitireceğiz herhalde ligi. Rotherham'da küme düşmeyi garantilemiş. Zaten son maçta uyuz olmuştum heriflere. Düşsünler, beter olsunlar. Şimdi Tanner'ı oynatalım. Burada.
Saker yerine Dawson'u oynatsam daha iyi. Sağlam defans Dawson. Böyle. Sol forvetimiz var artık. Şimdi Hutchinson'dansa sol forvetimiz daha iyi iş yapacak. İçeri girse gol yapacak bir şey yok bunun da. Burada Burak'ı oynatacağım. Böyle çıkalım maça. Dawson yerine Evershed'i de oynatabilirdim. Özelliği artsın diye de. Çok gol de yemek istemiyorum ya oyuncu geliştireceğim diye. Güzel geçirdik pası. Sol forvetimizi ilk defa sol forvet olarak çıkıyor Patton maça. Hünerini göstersin bize. 49 kontrol nasıl iş yapıyormuş göstersin. Topu kaptırmıyor. Bu alabilecek mi? Bu da alamıyor. İşte sol forvet budur ya. Sol forvet budur. 49 kontrol. Kaleciye sert şut çekeceğiz ki korner kazanalım. Plase vuruşta top sürme var. Top sürme deneyebiliriz. Top sürme bir deneyeyim ya. Belki kötü zar atar rakip. Ah, çok da iyi zar attık ama kalecinin de kontrolü iyi. Çalımla gol atacaktık kaleciye az kalsın. İyi denemeydi. İyi deneme. Rakip top saklıyor. Sol forveti şuraya indirelim şimdiden. Hareket ettirebileceğimiz biri var mı özelliği artsın diye. Burak var. Onu da hareket ettiremiyoruz. Libero'yu hareket ettirelim. Libero. Hareket etse de olur arada. Özellik kazansın. Kontrolü 35 çok yüksek değil. Topu geri kazanabiliriz. Kazandık. Onun iki kayması var. Bu topu bizden geri kazanır. Uzaktan pas deneyeceğiz. Büyük ihtimal out'a gidecek ama buraya düştü. 3 attı ya. Pas. 3 pas attı. Çok düşük.
Kontrolü 47. Hiç topu kapmayı denemeyeyim. Ben Burak'ı böyle alıp Burak'la belki pozisyon falan yaratırız. Hem de özelliği artsın Burak'ın. Burak zaten merkez forvet olmuş. Onu da burada belki orta kafa gol bir şeyler yaparım. Şunu alayım şöyle de biraz defansı kapatayım. Ben de sanki Burak'ın gelişmeye ihtiyacı varmış gibi oynatıp duruyorum Burak'ı. Kafa vuruşları çok iyi olacak. Şu kafa özelliği geliştiği zaman. İkinci yarıya başla. Oradan şut mu deneyeceksin? Ne yapacaksın? Topu sakladı. 75. 75 kontrol. Defansif orta sahamızı pozisyonuna getirebiliriz. Kapanabiliriz. Sol forveti sola indirsem nasıl olur? Pas vermeyi deneyecek. Pası bana geldi. Tutmadı. Eyvah, kayarak topu aldı. Buradan şut çekecek. Kayma özelliği olan forvet tehlike. Kaleci kurtarıyor. 1, 2, 4, 5. Uzun pasta veremiyoruz. Böyle bir şey deneyeceğim. Şov yapacağım. Şov. Şov yapıyorum şu an. Hiç böyle bir hareket gördünüz mü? Hiç böyle bir hareket gördünüz mü? Nasıl geçirdim topu ama. Kanattan yardırdım içeri. Topu kapmaya geliyor. Kapamazsa tehlike. Kapamadı. Kapamadı. Ama bizimki buraya geldi. Bu kaptı. Kontrolü 47.
Bununla pres yapacağım. Bununla topu kapacağım. Kapamadık tüh. Motivasyon kazandı. Yine topu kapamadık. Bir de foul yaptık. Allah'tan sert girmedim. Topu kapsam orta açacaktım ya. Çok efsane bir şey olacaktı. Hadi kapama. Hadi kapama. Kaptı be. Hadi pası geçireme. Pas benim. Ha, buraya attı. Maç bitti 0-0. Bir puan daha çıkardık güçlü bir rakipten. Liderle berabere kaldık yani. Lider çaresiz kaldı. Müthiş savunmamızın karşısında. Kaleci maçın oyuncusu seçilmiş. Sağ defans gelişti. Sağ defansın yaşı 28. Sponsorluk şartlarını arttıralım. Şimdi sponsor anlaşması yapacağız zaten. Şu biraz gider ayak bu oyuncuyu zaten satacağız. Bir daha iyi sponsor anlaşması yapmamızı sağlamış olsun. Tam sezonun son maçı. Bedava %5 sponsor bonusu alalım. 2 ün aldık. Şöyle şimdi bu ünümüzü kullanalım. Bu ünümüzle şuradaki antrenmanlardan bir tanesini geliştirelim. Yine defansımı geliştireyim diye düşünüyorum. Çünkü defansı çok kullanıyoruz. Ama bu %15 artıyor. 20'den 35'e çıkıyor. Bunlar 0'dan 20'ye artıyor. Bunların artma oranı daha yüksek. Orta sahayı arttırayım. Sonra forveti arttırırım. 82 ün biriktirince forveti arttırırım. Ha, bak bu 20'den 40'a çıkıyor. Defans 20'den 35'e çıkıyor. Çok ilginç. Orta saha daha mı hızlı artıyor? Defansı iki kere arttırınca defans 20 tecrübe olmuş. Orta sahayı bir kere arttırınca 20 tecrübe oldu. Anlamadım. Burada bir gariplik var. Değil mi? Kaleci de 0'dan 30'a çıkıyor direkt. Demek her mevkiyi farklı yapmışlar. Öyle bir şey olduğunu hatırlamıyordum. Sezon sonu arkadaşlar. Sezonu bitirdik. Sezon sonu ödüllerini görüp bu bölümü sonlandıralım. Sezon sonu ödüllerinden güzel ün elde edebilecek miyiz bilmiyorum. Şu an sonuçlar: Moody dondurucu becerisini öğrendi. Durdurucu.
Puan durumuna tekrardan bakıyoruz. Ligi 10. sırada, düşme hattıyla aramızda 9 puan fark var. Ama bir ara çok kritikti yani her an düşecek gibiydik. Rotterdam farkı 2 puana indiriyordu bizi yenip. İndirmişti daha doğrusu. Oradan toparlamayı başardık. 3 kişi üst lige çıkacak. Üst ligden 3 tane takım buraya düşüyor. Hepsi 2,5 yıldızlı takımlar. Güçlü takımlar. Bir dahaki sezon yine zor olacak. Orta sırada takımı toparlamaya çalışacağız. Sonuçlar deyip bakalım. Hiç kupa kazanamadınız tabii ki. En çok golsüz beraberlik 4 kere biz almışız. En az gol atan başarılı takım olarak 1-0'lık 6 tane galibiyetimiz varmış bizim. Rotterdam'ın da 1-0'lık 6 tane galibiyeti varmış. Onlar da küme düşmede rakibimiz oldu ama düştüler. Bristol 26 maçta 24 mağlubiyet. 2 tane beraberlikleri var. Adamlar 2 puan aldılar galiba. Yok, bir galibiyet bir beraberlikmiş. En az puan alan 4 puanla Bristol oldu. En çok kart biz görmüşüz. 2 kırmızı 15 sarı. Evet, her hareket foul, kart. En az gol atan Bristol'le birlikte biziz. 14 tane gol atmışız. Sezonda 14 golle bu kadar puan toplamayı başardık. Mucize gibi bir şey. Forvetlerimiz çok kötü ama takımımız komple çok kötü. Bu kadar kötü takım hiç oyunda daha önce de oynamıştım da daha iyi oyuncular denk geliyordu ya. Bu kadar kötü takımla mücadele etmek zorunda kalmıyordum. Turnuvanın takımına, ligin takımına 2 tane oyuncumuz girmiş. Dawson zaten geçen sene de girmişti. Bu sene de girdi. Çok iyi oyuncu. Bir tane de defansif orta sahamız girmiş. Oldukça başarılıydı. Ün kazanan oyuncu bir tek Tanner var. Diğer ligdeyken sürüyle oyuncu vardı. Burada öyle bir şey olmadı. Futbolculara girdiğimiz zaman ikinci ligde gollerde yokuz. Asistlerde yokuz. Zaten çok az gol atmışız. Top kapmada varız bir tek. Defansif orta sahamız 27 top kapma. Biraz daha arttırsak birinciliğe oynayabilirmişiz. Bunu zaten sonradan defansif orta sahaya çevirmiştik. İlk olarak defansif orta saha olarak alsaydık bunu çok iş yapardı. Kaleciler var burada da. Eski kalecimiz listede mi bilmiyorum. Sattık onu da. Belki eski kalecimiz vardır listede. Maçın oyuncusunda da 3 kişi ödül almış. Biz yokuz.
Yani kötü bir sezondu tabii ki. Çünkü takımımız güçsüzdü bu sezon. Şimdi sponsor olarak yine şampiyonluk ya da kupa bizim için çok zor. Kupa finali şans işi. Maç başına puan almaktansa gol başına puan alabiliyoruz ve kendi sahamızda kazandığımız zaman puan alabiliyoruz. Gol başına puan daha mantıklı geliyor bana. Gerçi çok gol atamadık geçen sezon ama bu sezon belki biraz daha fazla atarız. Maç başı daha mı iyi olur ya da emin değilim, şu an bir tereddüte düştüm. Maç başı daha garanti sanki. Gol atamazsak 0-0 berabere kaldığımız da çok oluyor. Gol atamayacaksak bu ödül bizim için daha iyi. Galibiyet de çok alamıyoruz çünkü bu alt liglerde. Emin olamıyorum ya. Ben yine şunu seçeyim. Çünkü alt ligden çıkan takımlar falan olacak. Belki onlara kolay gol atarız. Evet arkadaşlar, sezon bitti. Altyapıdan 2 yıldızlı oyuncu çektik ilk defa. Ve özellik dağılımı gayet iyi. Eğer antrenman gelişimi yapmasaydık bu şeylerde 3, 12, 15, 20 gibi saçma sapan bir diziliş olacaktı. Şu an bir özelliği 30'a kadar çıktı. Eşit dağılım yaptırdığımız için. 18 yaşında fena değil. 11. seviye. Transfer sezonu açıldı diyor. Süper Kupa'da yine son 32'den başlayacağız. Transfer teklifi gelmiş. Merkez defans için. Bunu artık arkadaşlar bir dahaki bölümde değerlendirelim. Transfer listemiz de bu şekilde. İyi bir oyuncu var mı artık? 75 defanslı bir defans var. 24 yaşında mesela direkt dikkatimi çekti. 2 yıldızlı. Defansı 75 arkadaşlar. Şu an işte artık güzel oyuncular gelmeye başladı. Bunlarla takımımızı toparlamamız lazım. Bu transferi yapacağız büyük ihtimal. Ama onları bir sonraki bölüme bırakıyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde yeni sezonda görüşürüz. Hoşça kalın.